Tamı tamına 94. Tavanlar ne çok şey biliyor. Siz bilmezsiniz. Pencereden içeri dallarını sarkıtan şu ceviz ağacı da bilmez. Bu tavan bütün sırlarımı, kederlerimi, en mahrem duygularımı bilir de küstahça yüzüme çarpar her şeyi. O çok bilmiş tavan beni nasıl inciteceğini iyi bilir. Siz bilmezsiniz. Dile kolay 94 yaşımdayım. Tamı tamına 94. Neredeyse bir asır yaşadım. Yıllardır yatalak yatıyorum şuracıkta. Yaşlı ve yorgun çehrem yalnızca şu tavana bakıyor. Şu bilmiş küstah tavana. Bütün hastalıklarımı ve yaşlılığımı yüzüme çarpar gibi çatır çatır çatlar da sular akıtır üstüme. Halbuki bana böyle davranmasını gerektirecek hiçbir kötülüğüm olmadı ona. Ama neden böyle yaptığını biliyorum. O da benim gibi yaşlı ve yalnız. Bu yüzden mutsuzluğunun acısını benden çıkarıyor o küstah tavan. Bunu iyi biliyorum. Şu tavan ne çok şey biliyor. Ağlamalarımı, gülmelerimi, hastalığımı, sağlığımı ve ona anlattığım her şeyi. Şimdi ne kocam var yanımda ne de çocuklarım. Yalnızca şu küstah tavan var karşımda. İki huysuz ihtiyar gibi yaşıyoruz birlikte. Siz bilmezsiniz.